Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Bitcoin oyunu vardı. Ona girdim. Evet. Dün bunun videosunu yapacaktım arkadaşlar. Ee, oyunu tam bilmediğim için e, hiç uğraşmadım. Hani çekemedim videoyu. Bakalım insan neler yapmış diyeceğim. Burası zaten dolu. Bakın oyunda şu an zaten beş kişiyiz. Burada herifin biri sadece enerjiye koymuş. Ben böyle bazı insanlara göz attım. Benim yaptığım daha kötü. Şuraya bir yere zaten resmini koyarım büyük ihtimal. E, buraları full doluydu. E, bunları kendim sildim. Enerjileri buraya koyup bunları da sileceğiz. Sadece şunu bırakacağım. Hepsini sileceğiz. E, ben bunları silecektim. Sonra dedim videoya bırakayım. Bakın neredeyse yetmiş milyonumuz var. Şu an Bitcoin birikiyor. Biz seviye elli iki, bakın beş yüz yirmi dört seviyeli bir adam var. Bakalım o herif kim? Kuba. Bu adam beş seviye bak. Bu herif böyle yapıyor. Bilmiyor şu an oyunu. Böyle koymuş. Ben de <laughs> bilmiyordum. Böyle baktım insanlar neler yapıyorlar. Bak buna bakıyoruz. Bu adam mı? Aynen öyle. beş yüz yirmi dört herif bu. Bakın. Enerji şeyleri var. Bu daha hızlı koşmasını sağlıyordu herhalde. Bunu bilmiyorum. Bu enerji olması lazım. Buraya bunları koymuş bakın. En yükseklerini koymuş. Bu arada, e, demin oyunda bir tane beleş kutu geldi. Şurada bakın. Şuradan geliyor. Şunu açtım. Bakın aha şu. Şundan geldi. Sonra dedim, sonra direkt bu çıktı arkadaşlar. Bakın bunun değeri çok fazla. Hatta yirmi altı milyona da fazla bu normalde. kırk milyon mu ne? Burada sattığı zaman değeri düşüyor. Öyle bir şey var. Çünkü mesela beş yüzlük bir ekran kartını sattığın zaman iki yüz elliye gidiyor. Yarı fiyatına yani. Bu çıktı. Bu en iyisi neredeyse. Bakın yüz seksen volt harcıyor enerji. on altı tane Bitcoin veriyor galiba. Bunu koyacağız ama önce şunları bir silmemiz lazım. Bakın bunlar düşük. Bunların hepsini sileceğiz. Burada yeni bir düzen kuracağız. Ya böyle full koymadan da ben başkalarının videolarına baktım. Ee, e, orada hani sadece enerji koyuyor. Ha, bunlardan da değil hani direkt parayı biriktiriyor, daha yüksek enerji koyuyor. Enerji santralleri koyuyor böyle. Hani nasıl göstereyim size? Nerede enerji şeyleri? Aha şöyle. Bak. En düşük bu. En düşük bunu koyuyorlar. Sonra bu, sonra bu. Ya buraya sıralıyorlar normalde. Biz de öyle yapacağız. Şunları sileceğiz. Paramızı biriktireceğiz. Hatta sizi ben o yere götüreyim burada. Şimdi ne yapacağımızdan bahsedeyim. Bayağı hesap yaptım. Bakın o ekran kartı burada. Galiba bizimkinin aynısı. Bir dakika hemen bakayım. Yok. Aynısı galiba, bilmiyorum. Baba girdi. Galiba aynısı. Bakın otuz beş, ah, aynısı. Bakın otuz beş milyon burada. Bize yirmi beşe satıyor. Beleşe çıkardık. Benim hedefim bunu almak. Bir tane videoda izlediğimde abi de bunu almıştı.
Ee, yani bu ideal galiba. Bunu alacağız. Bayağı biriktirmemiz lazım. Bu bayağı oynayacağız bu oyunu şu an. Ee, videoyu kısa tutmaya çalışacağım. İnşallah olur. Burada da ekran kartı var. Bunlara baktım ben. Ha, buradan da bunu alacağız. Hedefim bunu almak. Ee, sonra buraya altmış level diyor. altmış olamadık ha. Buradan alacağımız bir şey yok. Ben de bunları hesapladım. Çok fazla yapıyor. Bakın bu değil de bu. Yani o büyük bir tane kart vardı ya kırmızı. Onu buraya koyacağız. Sonra bu, bu hızlı koşmamızı sağlayan şey. Bu da enerji. Herif bunu alıyordu. E bunlardan da alabiliriz bilmiyorum. Yani bize bundan lazım. Fazla bakın. dört beş milyon watt veriyor. Watt gücünde. beş milyon bu ekstra hızlı koşmamızı sağlayan bir alet. Yani mavisi vardı ya, onun kırmızısı galiba öyle. Bunu değil de bunu alacağız. Bayağı fazla para veriyoruz. Bunu alacağız. Bayağı enerji verecek. O yüzden bayağı kasmamız lazım. Onun haricinde elimizdeki parayı şu an birazcık kullanacağız. Hani birazcık dediğim hafif kullanacağız. Sonra kasacağız. Reset atayım şimdi, buradan oraya koşulmaz ki. Bakın herifim, herif beş yüz yirmi dokuz levelde. Şuraya basayım. Öldüğün zaman buraya geri basmak gerekiyor. Kasıyor çünkü gene yavaş koşturuyor. Bakın herifin kastığı paraya bakın. Çok fazla. Ee, beş yüz yirmi dokuz level. Mesela ben de böyleydim yani neredeyse. Yarısı doluydu bende. Yani oyunu bilmediğim için direkt şey yapıp sonra videolarını izledim. Hani çünkü videosunu çekeceğim bunun. Nasıl olacağını görmem lazım. Nasıl olduğunu, hani insanlar nasıl çekiyor bilmiyorum. Hani nasıl oynanıyor falan izledim. Zaten resimden görmüşsünüz. Yine koyayım. Yani o gördüğünüz kısımda her yer dolu zaten. Üstten bir şey çektim ben, görüntü şöyle. Üstten çektim. Ya burada full buraya kadar zaten doluydu. Hani çok bunların hepsi var. Boş boşuna gereksiz harcama yapmışım. Burada da birkaç tane vardı. Enerjiler de bir sürüydü. Fazla. Şunları da sileceğim. Yenileyeceğiz onları. Yenilerini koyacağız. Hani boşuna bu kadar fazla harcamadan da hani aynı seviyeye gelebiliyormuşum. Çünkü e, bir tane abimiz öyle yapmış. Mesela elli altı olmuş. Ama düşük yani. O gösterdiğim kartları almış. Biriktirmiş yani bayağı şey yapmış. Biz de öyle yapacağız. Bak böyle en yükseklerini alacağız. Bakın bu herif ne yapmış? Adam hemen doldurmuş la. Bak en yükseklerini almış burada. Biriktirmiş parayı. Biz de öyle yapacağız arkadaşlar. Bakın enerji santrali görüyorsunuz. Benim izlediğim o video eskiydi. Mesela buradan hani hedefimiz en iyisi olmalı. Yani bu. Tabi buna da biraz yetmez. Mesela şu an şunu alabilirim. Ama gerek yok. Şu an harcamayacağız. Çünkü elimizde çok yüksek bir ekran kartı var. Hani bunlardan toplamaya çalışacağız. En düşük beş milyonluk. on iki milyonluk. Çünkü enerjileri fazla. Bizi kullanabileceğimize bakalım. Şimdi paramızı çevirelim bir. Bakalım ne kadar gelecek. Bakın yetmiş iki milyon oldu. altmış dokuzdu. Bunu bayağı kasacağız. Dediğim gibi daha oyunu bile hala çözemedim. Hani çok garip hani çünkü bu kadar şey kuruyorsunuz ve halen para çok az geliyor. Mesela bak adam bu kadar kurmuş. Mesela herif oyundan çıktı bu arada. Ya bu oyunda bayağı hani bine kadar çıkılıyor herhalde. Bilmiyorum, belki daha fazladır. Yeni yerler yapmışlar. Oradan ekran kartı alacağız. Çünkü oradakiler sınırlı gördüğünüz kadarıyla ve bir e, şey var bir de. Hemen onu gösterelim. Bakın burası var. Burada premium diyor. Burada gösteriyor yenilerini. Oğlum bu, bu da değişmiş lan.
En iyisi bu. Big Card beş yüz. E biz bunu da alabiliriz. Şu an <laughs> en fazla bak herifin birinde kırk tane var. yirmi beş tane olanı var. Bizde on tane var. Kod kullandık. O ya abi <laughs> videosunu izledik. Oradan kullandık. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Hani böyle kodunuzu kullanarak oluyor. Mesela birinde ne diyor? Mesela buraya birinin kodu mesela. Benim kod bu. Mesela şimdi başka hesap açıp oradan bu kodu yazabilirim. Gerek yok şu an. Yani siz birisininkini yazdığınız zaman mesela, mesela ben bir tane hesap açtım diyelim. Bunu yazdım. Ben yazdığım için bana on geliyor. Bu kodu, bu kodun sahibine de on beş geliyor yani. Yani iki, iki tarafta kazanmış oluyor. Sadece beş fazla oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları sileceğiz. Aslında başkalarına bakarak da yardım almaya çalışıyorum. Çünkü ben oyunu tam bilmediğim için. Mesela güzel durması istiyorum. Şu an hani çok kötü duruyor. Bit pazarı gibi olmuş burası bakın. Her türlü ekran kartı var. Silme işlemini de şuradan yapıyoruz. Direkt şunu. Bir de sildiğiniz eşyalar elinize geliyor. Bakın şimdi. Çantaya doldu mesela. Böyle. Şu enerjimiz ne diyor? Sıfır. Şu an sıfırdan başlıyoruz aslında ama seviyemiz elli iki. Ona aldanmayın. Ne kadar para kasmışlar. Yani bize bu hani B, B yazıyor. Bize bundan neredeyse otuz ya da kırk lazım. otuz kırk. otuz ya da kırk tane lazım. O B yazan artık bir bit midir nedir? Fazla bir şey. O kadar lazım yani mesela. Bakalım. Mesela bu herif ne yapmış bak. Benim yaptığım hatayı yapmış. on sekiz seviye bak. Benim yaptığım hatayı yapmış direkt. Hani dizmiş. Amaç onları hani düşükleri koymak değil, amaç yani bunları aslında önceden de yapabilirsiniz. Bunu yaptığınız zaman seviye arttıktan sonra hani bir yerden sonra yüksekleri koymanız gerekiyor ve enerjiler çok önemli. Yer kaplıyor. Onu da fark ettim zaten. Bakacağız. Bak herif enerjilerin enerji olması lazım bunlar herhalde. Watt güç, güç veriyor. Bak adam koymuş buraya. Bütün ekran kartını buraya koymuş yüksekleri. Biz de öyle yapacağız. Şimdi düzeni ayarlayalım. Direkt buraya güç santrallerini koyacağım zaten. En yükseği hangisi bende zaten şu an alabileceğim. Yani şu an istesem kırk beşi de alırım ama para biter. Direkt buradan dörtlerden başlayacağız. Yani bu yüz yirmilikleri alacağım. Bu liplerimizi yapalım. Şimdi nereye kuralım? Şöyle şu kenardan kuralım ya. Zaten en yükseklerini buraya koyacağız. Onları geri sileriz. Şuradan bir yerden başlayalım ya. Buradan başlayalım. En ucuzunu alalım. Bunu sonraya bırakıyorum çünkü paramızın bitmesini istemiyorum. Diğerini şöyle koyalım. Lan ben korktum. Bende elli milyon var lan. yetmiş beş milyon. Ben de burada elli milyon alacak şimdi. Gördüğümüz kadarıyla bayağı bir biriktirmemiz gerekiyor. Dün ben yanlış oynadığım için bunu yapamadım. E biraz hata yaptık çünkü. Enerjilerimiz var. Ben hani enerji santrallerini zannediyorum ki bunların yanına koyacağız. Ama öyle değilmiş. Bakın bir tane daha kutu yaptı, açalım. Kutuya tıklayacağım. Bakın. Durduruyorum.
Ah be. Bu da iyi. Bakın dokuz milyonluk geldi. Bak demin o alacağımızı şimdi buradan aldık. Rahat. Şunu kaldırayım, çok kötü oldu ya. Tamam. Şu an şöyle bir şey kurdum. Bak çok güzel duruyor. Yani kötü de durmuyor. O ara bit pazar gibi olmuştu. Şöyle bakalım. Enerjimiz yok. Enerji santrali koyacağız. Ekran kartı koymadan enerji koyalım ki. Hatta dur koyayım. Ekran kartını şuraya. En iyisini koyacağım bu arada. Bak bir koydum. Enerjimiz kaç oldu? Daha artmadı, bir dakika. Bir de yeni çıkanı koyalım. Bak enerji uyarısı verdi arkadaşlar. Bakın. yüz seksen. Bak iki yüz altmış yedi. Şimdi direkt yükseğini koyacağım. Hemen bu build'imize geliyoruz. Ve bunun düzenli olması lazım. Şöyle en köşeye koydum. Tamam. yirmi üç milyonumuz kaldı. Bakalım kaç enerjimiz olmuş. bir milyon üç yüz. Güzel. Enerjiden yana sıkıntımız yok. Böyle iyiyiz. Şu an en iyisini koyduk zaten bakın. Bir dakika çıkarım ne kadar veriyormuş o? Bir dakika hemen karttan çantadan bakalım. Kartların, ekran kartını alacağım. Enerji santralini alacağım için bir süre, hani birkaç saat bunu A F K bırakacağım. Öyle geri döneceğim. Neyse ben A F K bırakıyorum. Gelin. Arkadaşlar uzun bir süredir A F K'ydım yani. Coins kastık bakın. Ee, neredeyse hedeflediğim gibi oldu. Bakalım yetecek mi bilmiyorum. Daha demin oyunda bir sürü kişi vardı. Hepsi çıkmış yani. O, o kadar zaman geçti aradan yani. Neredeyse bir saattir falan oyundayım. Hemen alacaklarımı göstereyim. Hedef bu değil. <laughs> Pardon, yanlış yere girdim. Burası değil. Söylemiştim. Bu beleşe çıkarmıştık zaten. Onu da söyledim. Bu. Bunu almadan önce bir dakika. Masasını alacağız. Bakın. Girip masayı aldık. yetmiş seviye olduk. Enerjiyi de alacağım. Bakın az kaldı. Şimdi gidip buradan masayı aldık ya. Ben nereye bakacağımı unuttum. Buraya basıyorum. yetmiş altı oldum. Az kaldı. Şuraya girdim mi? Evet, şunu da alıyorum. altı yüz milyonum var şu an. Yani amacımıza ulaştık. Bakın neler aldık. Bunu aldık. Burada az para gidiyor. Bunu aldık. Bu. Buna takacağız. Bunu zaten o büyük aldığımız şeye takacağız. Bu da enerji. beş milyon tane mi ne veriyor yani. <laughs> Enerjiyi koyalım şimdi. Şimdi bayağı şey aldık. Direkt en lüksü zaten burada. Şuraya hemen koyuyorum. Bakın ne kadar arttı. sekiz milyon. Bayağı var. altı milyon da kârdayız. Hemen bir dakika şuraya basalım. İnşallah olur, bilmiyorum. Lan olmadı lan. <laughs> Fake yedik. Bir dakika. Niye olmadı? Hayır diye. Neyse yenisi orada sekiz yüz milyon alırız. Bunu satarız şimdi. Sıkıntı yok. Hayır diye bağırıyordum. Bir dakika sakinlik. Bir dakika sakiniz şu an. Bir dakika bir fake yedik.
Yazıyı okumamışım, yanlış aldık, tamam. Buraya da sığıyor değil mi? Aynen, tamam. Bu burada direkt içine ekran kartını koyalım. Oluyor galiba. Ha, bu da oluyor, bu da oluyor, pardon. Tamam. Ne kadar enerjimiz oldu? üç milyon. Tamam. Şimdi bunu geri vereceğiz çünkü buraya bir dakika, bu olmuyor değil mi? Yok, olmuyordu. İkisi de olmuyordu. Şimdi bunu yerinden çıkaracağız. Bizim beklediğimiz gibi bir şey olmadı. Çıkaracağım. Yerine bir tane daha alacağım. Satarsam ne kadar gidiyor? yüz on iki milyon. Yetiyor mu bize? Yetmiyor mu lan? Lan fake yedik ya. Yanlış aldım ya. Ben onu almayacakmışım yani. Oradaki şey ekran kartı yetmiyor. Şimdi biz de oradan gidip şey alacağız. Bakın enerjimiz ne durumda yine. Tamam. Alacağız. Şunu bir daha alacağım. Bir de bunları aldık. Şu masayı alacağım direkt. Zaten şimdiye bir biter. Hemen onu alalım. seksen iki olduk. Direkt level arttık. Oğlum bayağı level arttık ya. altmış yedilik daha. Dün videosunu yapacaktım arkadaşlar. Dediğim gibi yine anlatıyorum ama oyunu tam çözemediğim için videoya giriş yapmak istemedim. Çünkü çok kötü yani. Şu an daha güzel duruyor. Ya şu an az. O zaman daha fazlaydı ama bu kadar değildi. O yüzden bir dakika, bu build'imizi hemen koyalım şuraya. Ya ben bu saatte de ortası önemli değil. Tamam. Şimdi kaç enerjimiz oldu? dört milyona çıktı. üç milyon. Kârdayız şu an, üç buçuk milyon. Evet. Güzel oldu. Bunu diğerine koyacaktım. En azından görsel olarak da güzel olurdu. Çünkü orada da büyük, yani o masa güzeldi. Onun için yirmi bitlik al-, yani yirmi milyonluk, yirmi, yirmi bit diyelim daha rahat olur. yirmi bitlik şey almam lazım. Onu da bir dahaki bölümlerde alırız belki. Şuraya bilmiyorum. Bayağı para kaldı. Yani bayağı para dedim, az para ama yani elimizden geldi şuraya doldurabiliriz. Belki bunları kaldırırım. Hani bilmiyorum. Hani belki bunlardan birkaç tane daha alırız. Hani en iyilerini falan koyarız. Hiçbir fikrim yok. Vallahi daha ne alabiliriz ki burada? Enerjiye şu an gerek var mı? Bir dakika. Yok. Bayağı kârdayız şu an yani. Adam yazmış üç milyon. üç buçuk milyon kârdayız şu an. Bir de ekran kartına şurada hemen iki dakikada bakalım. En iyi ekran kartı bu. iki yüz yetmiş beş diyor. Ondan sonra şu an bunu alabilirim ama gerek yok çünkü bütün parayı bitirecek zaten. Son bir ne yapmamız gerektiğine bir bakalım, ona göre hesap yaparız. Bunları aldık şu an. Bunları değiştireceğim bu arada. Yani bu değil de. Ya bu da değişebilir ama bunu garanti değiştirmem lazım. Daha iyi bir tane alacağım oraya. Hatta şimdi bile alırız gidip. Hemen paramızı çekelim, ne kadar olmuş. Evet, dört yüz elli üç milyon. Ulan katlandı para lan. Şu an daha fazla paramız var. Enerji de alabiliriz istesek. Evet, şimdi buradan, e, lan bunu keşke satmayaydık ya. Üf, neyse, bunu da alamam ya. Düşükte koymak istemedim. Buradan bunu alacağız ileride. Bunları aslında bunlar ne? Bunlar çok düşük lan. Bir dakika. En düşüğü bu lan. Çok düşük. En yükseği de bu. En pahalısı da bu. Bayağı pahalı. on iki milyon istiyor zaten. Yok, onu alamayız. Buradan kart bakalım. Mesela buradan bunu alabiliriz.
Yani iki yüz watt kullanıyor. Bunlar zaten imkansız. Bunlara bakmayalım bile. Biz neredeyse en yükseğini aldık. Bayağı kazandırıyor zaten. Ee, bundan bir masa bir tane daha alabilirim. Bilmiyorum, bunları dizeriz. Ama daha iyilerini almak istiyorum. Şuradan. Lan nereye gidiyorum ben, yeri kaçtı. Şunlara bakalım. Bizdeki para ne kadar? En yüksek ne? Bu sekiz yüz. Onun haricinde şöyle şunlardan da alabiliriz. Belki bundan bir tane daha alırız. Oraya düzeriz. Bilmiyorum, güzel bir şey yapmak istiyorum. Bakalım buradan. Burada ekran kartı yok. Bunu alabiliriz. Ya da bunları alırız. Bundan bir iki üç tane daha almamız lazım. Enerjimiz yetmeyecek çünkü. Bir dakika, seviye altmış. Oraya bakmayacağız zaten. Buradan alabiliriz. Güzel bir şey bulursak alırız. Şu an para birikiyor. Katlanıyor zaten. Burada var mıydı lan güzel bir şey? Bakalım. Parlak bu var. Bunu zaten bize beleşe çıkmıştı. Direkt bundan bir tane alalım. İyi zaten. Bu bayağı artık seviye olarak. Diğerini yerine koyacağız. Buradan da şu an param ne kadar? Valla almışken iyi alalım. seksen sekiz oldu. Galiba bu videoda yüz olacağız arkadaşlar. Kesin yüz level olacağız. Heh, buradaki amacım şunu çıkaralım. Bir de bunu. Bir bakalım ne kadar şey yapıyor. Bu e, yirmi iki falan. Bu bayağı üstün. Ha, aynısını almışım lan zaten kartın. Puh. Allah kahretsin. Bu videoyu bitir, şu an bitir, bitirmek istiyorum da lan arttıkça artıyor para. Bitirmeyesim var. Allah Allah. Sonra bitiresim var arkadaşlar. Buradan değil, direkt ileriden alacağız ekran kartlarını da. Şş, bir dakika, masa nerede? Yanlışa girdik. Masa burada. Burada. Şundan sekiz tane lan. sekiz tane. Bir tane bundan alıyoruz. Ona göre doksan yedi olduk. yüz oluyoruz, az kaldı. iki yüz doksan. Bizim aldığımız neydi en yüksek? iki yüz yirmi beş. Hmm, lan. Bunlar da güzel ha. Bu çok iyi. Bu büyük kart ama bu olmaz. Evet arkadaşlar, yüz olduk. Çok güzel. Bu ne? Ha, buradaki yer açıldı. Ha, o zaman biz bunu yapalım. Dur şunu yap. Lan. Lan. Yanlış yaptık ya, neyse. Tamam tamam, eyvallah. Kapat kapat. Git lan. Biz kendi işimizi bilmiyoruz sanki. Tamam. yüz level olduk arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde. Ee, sadece hani birazcık oyunu çözmeye çalıştık falan. Aldığımız kartlar böyle. Şimdi şunu kaldıracağım. Bir dakika. Güzel. Böyle. Ee, yine enerjimiz aynı mı? Aynı. Bu arttı biraz. Masaya da koyduk ya. Yeni ekran kartları geldi falan. Heh, oyuna birileri geldi. Yeni insanlar geldi. Buraya giremiyoruz ama. Bunların ki yaptıkları böyle. Biz de böyle başladık. Zaten resmi gördüğünüz başta koydum. Tamam. Şimdi dört tane daha alacağız. Ben bunu, e, video, video dışında bunları yapacağım. İkinci bölümde daha da güzel olacak. Enerjileri falan alacağım şunlardan. Biraz kasıp.
Belki bundan bir tane daha alırız falan, bilmiyorum. Böyle bir tane daha masa alacağım ama üst segment bir ekran kartı bakacağım. Seviye arttıkça galiba yeni yerler açılıyor. Daha üst seviye ekran kartları onlardan alacağım. Çünkü şu bizdekiler dandik şu an, hani yetmiyor. Öyle arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek dileğiyle. Artık nasıl, e, ne yapmamı istiyorsanız yazın yorumlara. Yani başka Roblox serisi çekeyim mi? Aklımda korku oyunu serisi var, hani korku haritası, Deliler Hastanesi falan, öyle bir seri yapmayı planlıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bay bay.